Check it out. Check it out vermeyi unutan adam. Adlı video.
Ah be kardeşim.
Ya bak başlık hemen iki dakikada pışt çıktı, gördün mü?
Hayırlı olsun.
Teşekkürler. Ses duyuyorum. Kim kim ne oynuyor ben bilmiyorum. Ha Omen'le şey bizden değil değil mi? Tamam. Jet.
Ananı sikeyim.
Erapçım orada ne yapıyor aşkım? <laughs> Amına koymuş oraya kaç tane şey koymuş. Ya üst var. Ben gene kendim ben kendimi gene şey sandım ya.
Heaven gelmiş.
Reyna sarmal bomba çıktı.
Ay neler yapıyorsun sen orada?
Helal.
Bir düşman kaldı.
Bu da dört.
Aa!
Garaj sonuncusu.
La adamın yirmi canı var, yardıma gitsene amına.
Spike burada.
Adam spike attı.
Son otuz saniye.
Gözcü yerleştiriliyor.
Aldı gitti mi lan bu boyu?
Adam kanalizasyona girdi Killjoy.
Silah var. Botu geri çekiyorum.
Nerede bizim adam? Ha orada.
A site'da şu an.
Son on saniye.
Ha sen Allah kahretsin.
Spike yerleştirildi.
Oy.
Helal.
Adam bela attı be.
Vallahi helal olsun.
Sen bela mısın?
Kardeşimsin.
Bela.
Aldınız mı teknik desteği?
Bir. Üç.
<laughs> Ya nereden buluyorsun sen öyle stickerları amına?
Robotlarına söyle.
Yumurtayı değiştirdik.
Ay orada ya. Bir şey söyleyeceğim, tam söyleyecektim biliyor musun? Ağzımdaydı.
Yumurtanın tarifi değişti.
Mid var bir tane.
<laughs> Ne oldu? Burada burada.
Gene altı yumurta. İkisinin sarısı var. İki cheddar, iki pastırma katlıyorsun.
Bir dakika dur, tekrar soracağım şu an. Ya odaklanamadım. Yüz vurmuşum ya şeye, K O'ya. Ha evet, şu an dinleyebilirim.
Gene altı yumurta. İkisinin sarısı.
Evet.
Spike A'da düştü.
Dördünün beyazı.
Ayakta kalan son oyun.
Dördünün beyazı.
İyi.
İki cheddar atıyorsun.
İki cheddar evet.
İki pastırma katlıyorsun ortadan ikiye.
İki cheddar, iki pastırma.
O Killjoy'un numaralarını biliyorum.
Aynen hafif kekik atarsın.
O da benimkileri
Tertemiz.
<laughs> Hafif,
tabii.
Zeytinyağında.
hafif titretme tamam.
Hafif titretme.
İkisinin sarısı, dördünün beyazı. İki pastırma, iki cheddar. Hafif kekik, hafif titretme, tamam.
Tabii.
Helal olsun.
Ya bu kamerayı şuraya köşeye Eralp'i de alalım. Yarıya bölelim. Eralp'i çeksin bu kameraya.
Niye?
E ben oynayamıyorum şu an. Kamera var burada. Burada kamera var.
Ananın amını sikeyim. Orospu çocuğu.
Ama
Oo!
What?
<chuckles>
Neyse. Kes burayı kes.
<laughs> Niye, niye kesiyorum ya? Allah Allah.
Koşa
Zaten bir şey yok
Yardım yardım.
koşa öldü.
ya.
İki kişi var. Bir de kes diyor, kes.
Ondan Taksim.
Kesin.
Tövbe tövbe yarabbim ya Resulallah.
Önünde. Önünde heyecan yapma heyecan.
Çok acıktım ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah. Ya bana Jett harici bir hero verince ben odaklanamıyorum amına koyayım. Onu sen kahvaltıda yiyorsun değil mi?
Spike yerleştirildi.
Da her zaman öyle yemiyorum canım. Her zaman nasıl bulacağım öyle? Ama yumurta şeyim öyle.
O şirketin spesiyali.
Daha hiçbir şey
<laughs>
Şey, öyle.
mi
Hocamı tamam dur bir dakika, başlık değişti.
Şirketin spesiyeli.
Hocamın spesi. <laughs>
<chuckles>
O bizim kendi spesiyelimiz.
Tamam, güzel güzel. <laughs> Hocamın spesi. Hocam seni seni ünlü edeceğim.
He. Tepsi nerede? Tepsi.
Seni ünlü edeceğim.
Tef nerede? Tef.
<laughs> Nerede? Yumurta yumurta nerede yumurta?
Getir. Şeyin üstünde. Beyaz tef getir onu.
Amına Allah şunu.
Peekleme peekleme hiç.
Ee, dereden geliyor.
Kurdum ben burayı. Tezgahı. Geç arkaya. Oraya geç. Oraya geç oraya.
Böyle duracağım böyle. Geleceğim.
Tezgah kurdum şu. Şeye nasıl bakıyorduk lan?
Öyle geldim buraya.
Yok burada, ben dönüyorum ya, sıçarım. Aa atamadım lan. Yemedi. Has siko.
Ben öldüm burada.
Vatan abi geliyorum sana.
Av başladı.
Geçir.
Spike B'de düştü.
Ben yayın izliyorum.
Bir düşman kaldı.
Burada. Burada. Şurada aşağıda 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 kutunun altında. Kutunun altında.
Dolduruyorum. Doldur.
Rüzgar, yolu göster. Teçhizat lazım.
Allah.
Hocam böyle tarifler olduğu zaman lütfen. Pilav yapmayı öğrendim, bundan sonra bütün gece pilav yiyeceğim.
Eyvah.
Vallahi hem yararıma olur hem de şey yani sıkıntısız.
Ya abi bırak ya.
Ya ben buraya tezgah kurmuşum. Sen yine adına gidip oradan pik.
İnat ettim ya. Vuracağım onu ben.
Ne olur vur.
Oh baby.
Sen rahat ol ya. Vuracağım onu.
İki var, iki var. İki var.
Geliyor.
Oğlum pingim var. Anasını.
Ultim var içeri. Girdim mi içeri?
Yok. O pingim var şu an. Pingle oynamam ben.
Spike A'da düştü.
Geliyorum.
Sarmal bomba yolda.
Son otuz saniye.
Basamıyorum. Tuşa basam.
Körüm.
Geliyor. Kaçın bence.
Tamam, bombayı almış, bombayı almış, bombayı almış.
Son on saniye.
Buraya gelecekler, zamanları yok.
Almış, almış bombayı.
Buraya gel.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Biri en fazla vurur. Gelsin vursun.
F F mi? Biz niye F F veriyoruz oğlum? <clears throat> Ben gene şöyle şey kurayım ya buraya.
Hı. Bak ben gene adam vurmaya mı çalışıyor?
Batuhan'a üç yedi.
Onu da söylesene direnme lan. O videonun da linkini şuraya koy.
Aa. <laughs> Bir dakika, o video hangisiydi? Ha, LOL olan değil mi?
Sarmal bomba çıktı.
Direnme lan.
Adam zıpladı abi.
Sarmal bomba yolda.
Tamam mı? Zıplayıp operatörle bana tek attı.
Görüş kısıtlanıyor.
Çocuk gelince ben niye oynayamıyorum ya? Biz ne güzel Eray'la oynuyorduk. Benim K D A'm iyiydi.
Bomba düştü mü lan, düşmedi mi?
Dönüyorlar.
Bana vurdu, bir tane vurmasaydı iyiydi ya. Bir dakika, elim terledi.
Son otuz saniye.
Kuruyor kuruyor, buraya kuruyor herhalde. Ananı sikim solda.
Yerleştirildi.
Biri gitti.
Korktum. Ulan ya bombalarım boşa gitti, görüyor musun?
Geri sayım başladı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan içeride kurtulmuştuk mu ya? Açıklık var mıydı site'da?
Sağ tarafta vardı gördüm galiba, en sağda.
Dostlarıma güvenebilirsiniz.
Solu görmedim.
Birazcık ağrısı.
Yok.
Mid var.
Burada yok.
A W P'ymiş.
Ya bu nedir ya?
Ben bak.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Ay.
Spike yerleştirildi.
Jett'e seksen vurdum.
Oğlum o refleks maskım var ya. Aa. Körüm körüm ananı sikeyim. Az siktir.
Ah.
Çıkamadım, gördün mü? Çok güzel.
Bitti. Çöz çöz çöz. Çöz bitti çöz çöz çöz.
Çanta yolda.
Bitti bitti, çöz çöz, bitti bitti.
Adam öyle bir fokus olmuş ki benim gibi amına koyayım. <laughs> Neler oldu orada ya öyle.
Tabii.
Taktiği de ben kendim çözdüm ha. Hiçbir yerden falan çalmadım. Hiç öyle çaldım aldı demeyin bana.
Doğru.
Doğru. Doğrudur. Ya ben açılıyorum zaten, nasıl olsa şey. Amına koyayım.
Çıkıyor bak ipnenin evlatları bak.
Ya baba şöyle yapalım. Dönmek zorunda kalsınlar.
B'de düşman görüldü. Dolduruyorum.
Nasıl olsa taretlerim var benim.
Çanta yolda. Sarmal bomba yolda.
Ananı avradını kör oldum.
B'de düşman.
Aa vuramıyorum.
Vuramıyor. Nasıl vuramıyor?
Çanta yolda.
Ultin gidiyor Viper.
Mühendis düştü.
Gelmezler herhalde zaten buraya.
Bir düşman kaldı.
Spike ultide değil mi?
Son otuz saniye.
Öteki tarafta da benim şeylerim kurulu ölmezsem.
Spike yerleştirildi.
Her türlü bizde.
Zehir yükseliyor. Zehir küreden salınıyor. Zehir perdesi indi.
Sağda. Galiba yanlış duymadıysan. Bitiyor.
Orada değiller.
Zehir devre dışı.
Tarek gitti.
on yedi vurabildim.
Çekilin yolumdan.
Ay amına koyayım ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok güzel.
Düşünsenize. Şimdi ölüyormuşum.
Hadi. Yok gitti.
Patladı ya.
Tek tabanca.
Mid var. Benim de silahım yok.
Tabancayım ben zaten. Arkalayacağım. Var burada. elli iki.
yirmi canım kaldı.
Burası.
İyi bari vurmuş Killjoy'u. Ne oluyor lan yukarıda?
Bombamdan kaçtı deşine at.
Haydi.
Düşman görüldü.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Sağ aşağı indi Batuhan abi.
Aşağıda aşağıda aşağıda.
Çok güzel.
Ben kap.
Adamın götünü keserler aslan parçaları.
Gözcü yerleştiriliyor.
Boş bırak.
Sorry kanka vuramadım ya.
Girdi mi?
Yok girmedi. Sağa doğru geçti. Kaçtı yani.
Bomba dostum yolda.
Vurdum gözüktü. Gene editlerken bakacağım amına koyayım. Merak ettim ne kadar kaçırmışım. O Erap hani karbon gibi gözüken yer vardı ya. Vuramadım.
Hı hı.
Orada o kadar milimlik kaçıyor ki kafayı yersin. Özellikle durdurdum böyle saliselerle oynadım. Çok milim kaçıyor.
Ne yapıyor bunlar ya?
Ananı sikeyim. Ya. Orospu çocuğu çıkmış oraya bekliyor ya.
Arkandan mı vurdu?
Yok ya, önüme bıçakla gidiyordum, önümden çıktı. A W P olunca bir şey yapamadım.
Koymuş gibi biliyorum.
Hocam A W P tam olarak nerede? Şurada şurada düştü.
Son otuz saniye.
Çok güzel.
Mıhladım.
A W P'ye dikkat almış olabilir. Al, al, almış galiba, evet.
Ne olur alsın.
Yerde yok.
B'ye mi döndüler herhalde bunlar ya?
Son on saniye.
Kur, aç, aç tuzaklarını.
Ha, ikisi de orada.
Bir düşman kaldı.
Çok güzel. Aa, ölmedi mi lan o?
Lan kaldım burada.
Bu yarının son turu.
Teçhizat lazım.
Hocam o zaman bir taramalı be.
Teşekkürler.
Allah razı olsun.
Omen atabilir misin?
Bilmem atabilir mi?
<laughs> Aa, bak şimdi herkes eşit oynamış. Olmaz böyle.
Herkes formunun zirvesinde.
Ben zirvemde değilim hocam lütfen.
Av başladı.
Aa, bura var, bura var, bura var.
Bot, bot götümü kurtardı.
Mid'de Reyna var, ulti açık.
Geliyor. Kaçın bence.
Zehir perdesi indi. Spike ortada düştü.
Spike ortada.
Neredesiniz ya?
Aa gelmiş hem.
Bir düşman kaldı.
Kayo nerede?
Burada, burada, burada.
Kaçıyor.
A'da düşman var.
E yarram ne oldu? Ne oldu yarram? Onu açsan ne olacak?
İyi ki ölmedim ya.
Tövbe estağfurullah.
Taraf değiştiriliyor.
Bunlar karşılık vermeyecek herhalde.
Çerez game.
Check it out ya, bu kadar kısa olmamalıydı bu.
Saldıranlar kazandı. Bu canavar senin eserin.